Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Batu ile Uno oynayacağız. Batu nerede acaba bilmiyorum. Aha, uçarak geldi her zamanki gibi arkadaşlar.
<laughs>
Evet Batu, sen de konuş. Gözlük kamerada, gel bu tarafa doğru.
Evet arkadaşlar, bugün yanlış duymadınız. Gerçekten onu oynayacağız.
Batu uçarak geldiği için arkadaşlar biraz yanlış düşünebilirler Batu.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, başlıyoruz.
Tamam,
8 8 dağıtıyoruz galiba, değil mi?
Evet öyle.
2, 3, 4, 5, ay, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Batu başla bakalım.
Kart.
Batu başla çabuk. Videomuz kısa sürebilir biraz, o yüzden hani bir tur oynayabilelim. Başla bakalım.
5 tur oynayacağız.
Ellerindeki kartları size gözüküyor. No no no. At Batu.
Bekle. Bak sakın bakma, şimdi takipçilerimize kartlarımı göstereceğim.
Tamam, bakmıyorum.
Tamam, sen de göster.
Gösterdim. Hadi at. Al bakalım. Abo. Al lan. At hadi çabuk ol. Bak kardeş al. Allah kahretmesin. Patladık. Patladık be ya. At. At kardeş at. Çabuk ol ama. Haydi. Aha yeşil. Bekle kanka. Bekle kanka. Bekle kanka.
Oha oha oha.
Pat.
Bekle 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 kanka de.
Uno. Haydi. At. Hiç sarı yok mu kanka? Hiç üç yok mu?
Pü.
Yok mu? Arkadaşlar. Yok, bekliyoruz. Abo.
Pü.
Ya bu nedir kardeş? Pü.
Evet, sen bana iki çektirecek kesin ha.
Ben senin atacağın kartı. Pü.
No.
Allah seni. No. Bir bitemedik be ya. Yok kanka yok. 9 mu? 6 mı? 1 mi? Ne? Yok.
6. 1 Ne alaka?
Yok. Ha, 1 1. Bak kardeşim.
Ona bu arada.
Al şunu.
Tamam, nereden buldun onu?
Çek. Onu demedin ilk.
Dedim.
İlk onu demedin. Bu kartla bitemezsin.
Yo dedim.
Arkadaşlar bu kartla bitebilir mi?
Bitebilirim.
Bence bitemez.
Ya biterim.
Şike yapma.
Yo bitti.
Şikeci arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim.
Hayır tamam, hadi kazan tamam. Şike yapma tamam. Hadi başla. Durduralım. Arkadaşlar az önce galiba 1-0 Batu kazandı. Bilmiyorum. Bunu demedi. Neyse siz de bakarsın. Şimdi gelecek gene kayboldu. Al işte, yastık attı.
Bak Batu elimin üstüne düştü.
<laughs>
Arkadaşlar bu çocuk neden böyle ya? Hadi başlatıyorum. 2 sana, 2 bana. 2 sana 4, 2 bana 4.
Kesin yorumlarda Batu'nun doğan diye yapması karnaval diye
6, 6, 8. Efekan öyle kalacak.
<laughs> diye Efekan'la senin.
Yapma oğlum. Ben başlayayım bu sefer de.
Tamam sefer de sen başla.
Al bakalım kanka. Yeşil 5.
Püh sana.
Yeşil 5.
Dur bir dakika. Açar ben bir gidip geliyorum.
Yine nereye gittiniz ya?
Ben de yeşil varmış ben.
Evet. 10 saattir yeşili arıyor ya. Arkadaş çok zeki. Bak Batu. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Sarı yapıyorum.
İlk de sıra yaptım. Çok sorun yoktu.
Bekle kanka. Bekle kanka. Yer kırmızı kanka. Uno. Bu sefer alacağım arkadaşlar. Bu sefer bu şikeciye yedirtmeyeceğim ha.
Ha.
Ah. Demedim mi? Demedim mi? Ne oldu kankacığım? Bu sefer ben aldım.
Ben bir şey demiyorum.
Durduruyoruz. 3. tur için. Evet arkadaşlar. Batu şimdi de elinde garip bir aletle geldi. Bu sesler ne bilmiyorum. Ben de <laughs> Ya duramıyor, duramıyor. Gerçekten duramıyor.
Eğer abone olmazsanız ve like atmazsanız ahım da bu olur.
Ayıp değil mi? Arkadaşlar bu çocuk tuhaf ya.
Abone olun. Abone olun.
Başla hadi.
Turan'ın dünyasına da abone olun. Bana da abone olun.
Haydi. Videomuz ne zaman kapanır bilmiyorum arkadaşlar. 4. dakikamızdayız. Haydi Batu at.
Şimdi oyuna ne? Akıllısı akıllı başlıyor.
Aa, aynen en akıllısı başlıyor. En akıllısı. Şu anda durum 1-1. At. 1-1 mi durum 2-1 mi?
Tamam.
Kaç kaçız? Batu çabuk olur musun?
Al sana.
Tuhaf çocuk ya. Vallahi.
Ayağımı gıdıklıyorum diye.
Batu atar mısın? Nay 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 nay.
Yok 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 yok.
Batu atar mısın?
Yok.
O zaman çek.
Ha çekeceğim.
At. At çabuk. Evet atıyorum. Uçtu geldi yerine attım. Oyna.
<laughs> Her durdurduğunda uçacağım.
Batu oyna çabuk ama. Ben de. Ben de. Ben de Uno.
Ohaların ohası mı?
Gördünüz ki pro gibi. Bak kafama.
<laughs>
Kafamda kaldı ya. Ya. Çok iyiyim arkadaşlar.
Ben de bu vardı ya. Ben niye değişmedim?
<laughs> Elinde patladı. Göster kartını.
Derere.
Gel lan buraya.
Üzgün.
Hatta birkaç abla.
Derere.
Arkadaşlar.
Batu nerede ya? Batu neredesin? Göremiyoruz seni. Bence videoyu burada bitirelim.
Ya daha 5 olmadı.
Ben kazandım zaten.
5 olmadı ki.
<laughs> Arkadaşlar kazanmadım mı?
Lan 5.
<laughs>
5 olacak. 5 5.
Şurada. O zaman dur.
5.
Durduralım dur. Kestik. Kaldığımız yerden devam. Gene 8-8 attım. Ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Güncel durum 2-1, ben öndeyim. Batu yerinde duramıyor. Batu hadi at, atım kartları. Batu.
Bu arada bak like atın, abone olun. Üstüne de bir de taşını açın.
Evet. At bakalım. İlk ben başlayayım bu sefer. 1
2
3 4 5
6
7
8
9
10
11
12.
Uno. Çekmem gerekiyor değil mi? Aha. Yer sarı.
Hayır, kart değişecektik.
Hayır, değişmek zorunda değilsin.
Yo.
İstersen öyle bir özellik var. Hayır.
Yo.
Hayır.
Arkadaşlar şike var.
Şike değil, bitti.
Şike var.
Şike yok, 3-1. Öyle bir şey yok, şike yok. Arkadaşlar soralım. Arkadaşlar bu kartta el değiştirmek zorunda mısınız? Ben değilsiniz diye biliyorum.
Bakın ne yapıyor burada?
Bence zorunda değilsin.
Diğerine veriyorum ben.
İstersen böyle bir şeyin var bence. Bu kartlarda niye zorunda olasın ki, saçmalama.
İstersen yazar da.
İstersen Batu, istersen. Arkadaşlar ben kazandım bence. Şike yapıyor şu anda.
Bu arada bakın. Eğer civciv gibi.
Şike yapma lan. Şikeci senin. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Eğer civciv gibi çift.
Kısıtlı bir süremiz var. Gerçekten kısıtlı bir süremiz var. 8:46. Bayağı bir ilerledik sonuçta. Videomuz burada sona erdi. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen like atıp abone olun.
Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Belki part 2 gelir. Batu, söylemek istediğini söyle kameraya geçip.
Arkadaşlar.
Gözükmüyorsun ama.
Allah. Allah.
Kameraya girme. Oğlum öyle kalacaksın.
Diğer günde ablama resmen direkt yere yatıracağım. Şoka götüreceğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Abone ol.
Abone olup like atın.